Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlere misketlerimizi göstereceğiz.
Sizlerle tanıyacağız.
O zaman hemen başlayalım.
Hemen başlayalım. Şöyle bunlar e, Dobby.
Dobby arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bu da Dobby.
Bu su dobisi arkadaşlar. Bu da Dobby.
Bu da Dobby.
Şöyle çillileri bir göstermek istiyorum.
Yani
Bir saniye.
şimdi bir sürü var arkadaşlar. Burada da
Şöyle bakın çilliler.
daha var arkadaşlar.
Bakın burada da çilli var. Şöyle gösteriyorum.
Burada da çilli var.
Arkadaşlar burada ayna var.
Burada da çilli var arkadaşlar. Bu kedi gözü.
Evet, kedi gözü. O mor türkü arkadaşlar.
Bu da dünyanın en mor şeyi. Bu da kedi gözü.
Arkadaşlar kedi gözü.
Bir sürü kedi gözü var. Ee, bu da kedi gözü.
Kedi gözü. Bir, bir şöyle bir kedi gözlerini ayıralım hemen hızlıca.
Bu da kedi gözü.
Kedi gözü bunlar arkadaşlar. Şöyle.
Bu da kedi gözü.
Arkadaşlar bu şeffaf bu arada.
Bu,
Arkadaşlar bu da tamamen şeffaf değil de.
bu da kar tanesi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu benim favori misketim. İçinde dikkat bakınca kar taneleri görünüyor. Burada da böyle kedi gözü var.
Burada da böyle bir,
Arkadaşlar bu da böyle kola gibi, dikkatli bakınca içinde şeyler görünüyor. Kola tanecikleri gibi.
burada bir tane inci gibi bir şey var. Bu buralarda da bir tane mavimsi var işte burada.
Şimdi arkadaşlar,
Burada bir tane kedi gözü var.
evet.
Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar burada lazer var. Bakın.
Burada da böyle şekiller var.
Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bu da lazerin benzeri.
Bu da lazerin lazeri. Bu da simsiyah göz gibi bir misket.
Misket.
Bu da böyle şekiller.
Az önce gösterdiğimiz. Bu da böyle inci gibi.
Evet, bu da böyle inci gibi. Ee, burada turuncumsu portakal gibi bir şey var.
Evet, şöyle gösteriyorum. Bunlar nadir bu arada.
Burada sarı bir şey var.
Misket. Bu da arkadaşlar şeffaf bu arada.
Burada da
Yeşilimsi ama.
burada da şeffaf.
Evet, bu da öyle.
Bu da şey.
Evet, bu da lazerin benzeri.
Bu da ha, bu da kedi gözü.
Böyle su yeşili. Kedi gözü.
Bu da şeffaf.
Ve en önemlilerinden biri kedi gözü. Arkadaşlar burada toplam kırk tane var, gördüğünüz gibi çok güzeller.
Evet. Harikalar. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Nereden aldığımızı da söylüyoruz hemen. Ee, nereden almıştık?
Arkadaşlar bunları kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Mesela fiyatlarını da söyleyeyim. Şu, şu kadarı mesela on liraya falan denk geliyor.
Bazen daha da pahalı olabiliyor. Mesela yirmi beş tanesi kırk lira olabiliyor.
Arkadaşlar kalem, e, popit kalem kutu da çok pahalı oluyor. Elif Kırtasiye'de gördüyseniz eğer onlar çok pahalı, biz de alamadık.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu sevmişsinizdir.
Beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Artık kanalımıza abone olmayı ve tik atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Videomuzu seyrediyorsunuz. Hoşçakalın.
Bay bay.